Merhaba, hoş bulduk. Ses sorunu biraz düzeldi sanıyorum.
Tamam, şimdi halloldu, şimdi çözüldü, rahat konuşabiliriz. Yeni bir durumdan söz ediyoruz. Aslında Rojava'daki durum ya da Kuzeydoğu Suriye'deki, Suriye'nin tamamındaki durum bugünün meselesi değil ama bugün yeni bir durum var. Dünkü işte görüşme, bugün açıklanan anlaşmayla birlikte uluslararası ilişkilerde, devletler arası ilişkilerde ya da çatışma çözümlerde bu tür modeller neye denk düşüyor? Önce bir buradan başlayalım, ardından da bu yeni durumla birlikte bunu konuşalım.
Ya şimdi bu aslında çatışma çözümünden çok bir iç ihtilafın müzakere yoluyla giderilmesi diye görülebilir. Çünkü aslında Suriye Demokratik Güçleriyle Suriye'deki şu an geçiş yönetimi arasında ilan edilmiş bir harp yoktu. Tam tersine bir anlaşma vardı. Bu anlaşma akamete uğradı. Anlaşma koşullarının taraflarca farklı yorumlanması ya da merkezi hükümetin aslında bu anlaşmada içerildiği varsayılan özellikleri tanımayı kategorik olarak reddi dolayısıyla bir çatışmaya dönüştü. Fakat burada şöyle söyleyebilirim. Suriye Demokratik Güçleri açısından kontrol ettiği araziyle onun gerçekte temsil ettiği toplum arasında bir nasıl desem bir örtüşmezlik vardı. Yani şu an kontrol etmekte olduğu, daha doğrusu sözleşme anlaşma öncesine kadar kontrol etmekte olduğu topraklar esasen Rojava devriminin savunulması için korunması gereken sahipsiz topraklardı. Dolayısıyla Suriye hükümeti haritaya baktığında arazinin üçte birine hükmedemediğini gördükçe kendisinin konumunun tartışmalı olacağı intibağına durmaksızın kapılıyordu. Bu da tamamen yanlış olmayabilir. Fakat sonuçta bir uzlaşmaya varmak bakımından esasen bugün anlaşmanın kapsadığı, şu an Suriye Demokratik Güçlerinin denetiminde olmayan Serekaniye, Girespi ve Efrin'in de anlaşmaya dahil edilmiş olmasıyla aslında Gerçek konumlarına kuvvetler kısmen iade edilmiş oldular. Şüphesiz bir kısmi yetki devriyle beraber. Öyle baktığımız zaman ben esasen Suriye Şam yönetiminin çeşitli basınçlar altında Suriye topraklarının tamamına hakim olmaktan ziyade Suriye topraklarının tamamında barışın hakim olması görüşüne daha yaklaştığını ve Suriye Demokratik Güçlerinde bence başarılı bir diplomasi, fakat hepsinden önemlisi sırtını dayadığı, arkasını dayadığı gerçek bir halk onayı, gerçek bir halk yönetimine sahip olması sayesinde bu aşırı talepleri dengeleyerek bir orta yol çözümüne ulaştığını söyleyebilirim. O yüzden <laughs> benim diyeceğim bu daha önceden hani örneklerini gördüğümüz çatışma çözümü denklemlerinin hiçbirine benzemeyen, aslında çok geniş arazileri kontrol altında tutan bir devrimci hareketin şimdi devlet yönetimini devralan kuvvetle bu topraklar karşılığında haklar elde etmekte olduğu, statü kazanmakta olduğu nevi şahsına münhasır bir süreç, kendine özgü bir süreç olarak görüyorum ve ben hakikaten çok büyük bir sempatiyle ve ilgiyle izliyorum. Bu yaratıcı çözümleri bulabilmeyi, anında karmaşık denklemlere reaksiyon verebilmeyi, pek çok uluslararası gücün devrede olduğu bir konjonktürde yaklaşık 2-2,5 milyonluk bir nüfusa dayanarak muazzam güçleri bir uzlaşma zeminine çekebilmek, gözümüzün önüne getirelim bu tabloyu. Bunlar ancak o 2-2,5 milyonluk nüfusun tepeden tırnağa örgütlenmiş olmasıyla mümkündü ki bence her şeyin tılsımı da burada. Tarihi olarak haklı olmak.
Şuradan izninizle devam edelim. Şimdi öyle bir noktaya getirdiniz ki tartışmayı tabii ki daha genişletmek gerekiyor. Son birkaç haftadır işte Halep'te başlayıp bugüne kadar devam eden, sokağın da işin içine girdiği, meydanların da işin içine girdiği, diplomasinin, çatışmanın iç içe geçtiği bir süreci birlikte yaşadık ve bugüne kadar geldi. 2,5 milyon ya da 2 milyon insanın da gücünü aslında çok üstünde bir Rojava gücünün olduğunu gördük dünyada. Sadece Kürtler değil, bunları da aşan enternasyonallerin, Kürt dostlarının, demokrasi ve özgürlükten yana olanların da işin içine girmesiyle bir anda yeniden dünya gündemine oturdu. Böyle bir güç elde var şu anda.
Hem sahadaki gelişmeler hem de bu uluslararası denklemdeki gelişmeleri birlikte değerlendirirsen elimizde nasıl bir güç var ve bundan sonrası için buna nasıl liderlik yapılmalıdır ya da bu hangi zemine oturmalıdır? Çünkü süreç tamamlanmış değil, riskler de bertaraf edilmiş değil.
Aynı fikirdeyim. Bu süreç daha devam edecek. Çünkü Şam'daki rejimin tarihsel eğilimi demokrasi ve özgürlükler istikametinde değil. İdeolojik olarak, politik olarak, tarihi olarak bütün bunlarla çelişen bir yerde, fakat bunları kabule mecbur kaldığı bir uluslararası denklem, bir yerel denklem ve bir halk kuvveti var. Ben gene de en başta Rojava devriminin ve Rojava halkının bu süreçte önderliğine gösterdiği muazzam itimadın ve ona bağlı olarak sürdürdüğü direnişin birinci hat olduğunu düşünüyorum. Bunun ötesinde tabii ki Kürdistan'ın diğer parçaları var. Bu bir Kürtlerin tarihinde müstesna bir an bu. Bu anda dört parçanın halkı doğrudan doğruya yüreklerini, akıllarını ve maddi manevi güçlerini Rojava'nın etrafında konumlandırdılar. Bir anda 60 milyon Kürdün kalbi Kamişlo'da, Kobani'de, Haseke'de, Halep'te atmaya başladı. Bu çok istisnai bir durum. Bence bu durumu da gayet akıllıca, ustaca ve devrimci bir biçimde bu oluşmuş bulunan birliği itina ile koruyarak fakat prensiplerden hiçbir taviz vermeksizin özellikle Halep ve sonrası süreçte çok başarıyla kendi asli kuvvet merkezlerine yerleşmeyi başardılar. Ve onu takip eden dönemde uluslararası alanda ortaya çıkmış olan yeni kabuller. Bu ister istemez daha önce hiçbir kuvvet tarafından denetlenmedikleri topraklarda oluşturmuş olduklarından daha farklı bir işbirliğine Şam'daki rejimle girme mecburiyetini tanıyarak, fakat burada kazanımlarının hepsini yeni bir formata büründürecek şekilde esnek, Ama asli kazanımları koruyarak ve daha önceden de elden çıkmış olan kimi etki alanlarını demin de söylediğimiz gibi Efrin ve Serekaniye'yi de içererek ki şimdi çok geniş bir kabul kazandılar. Biraz önce uluslararası kurumların tepkilerine bakıyordum. Genel olarak bu sürecin erişmiş bulunduğu düzey ve bütün Birleşmiş Milletler'den NATO'ya kadar bütün kurumlar tarafından bu anlaşma meşru ve kabul edilebilir görünüyor. İkincisi şerhler var. Ana dil özgürlükleri, toplumsal özgürlükler, Kürtlerin hakları ve bu hakların güvence altına alınması, bunlara anayasal güvence tanınması konusu derhal kırmızı bayrak olarak gösterilmiş durumda. Demek ki aslında ikinci aşamasında sürecin haklar konusu ve bu hakların hem uluslararası hem anayasal teminat altına alınması diye bir mesele var. O yüzden şimdi bir soykırım ve katliam ihtimalini çok büyük bir başarıyla ötelemiş, kendi etki alanlarını başarıyla tanımlamış oldular. Şimdi buna uluslararası kabul görmüş standartlar içerisinde resmi statü kazandırmaları gerekiyor. Siyaseten bir statü kazanıldı, ben öyle düşünüyorum.
Peki.
Rojava, Rojava olacaktır. Ama bunun bu resmi ve hukuki bir formata büründürülmesi önümüzdeki mesele. Bunun tabii Kürdistan'ın diğer parçalarına da son derece olumlu bir etkisi olacağını ben düşünüyorum. Şundan ötürü. Şimdi mesela Ankara'nın elinde ya işte güney sınırlarımızda yani Batı Kürdistan'da ne olacak? Burada ne yapılacak? Buradaki tutumunuzu gösterin gerekçesi kalmadı. Tutum gösterildi. Şam ve Haseke anlaşmaya vardılar ve bunu ilan ettiler. Şimdi dahası yok bunun. SDK nasıl tanınacak, nasıl tanınmayacak? SDK'yi resmi bir muhatap olarak Şam rejimi tanıdıktan sonra geridekilere bunu kabulden başka bir şey kalmayacaktır.
Peki.
Şimdi Türkiye'de sürmekte olan ne diyelim süreç. Bu sürecin neredeyse bir yıldır askıdan artık indirilmesi zamanı geldi. Bu engel de aşıldığına göre şimdi Rojava'daki hakları biz Türkiye'de de anayasaya derc edeceğiz mi? Bugün varılan anlaşma Kürtler için Türkiye'de de bir anlaşma zemini olmaz mı? Madem ki kabul edilebilirdir, o zaman her yerde kabul edilmeli değil midir? Şimdi yeni tartışma gündemimizi bence bu oluşturacak. O yüzden Rojava devriminin uluslararası dünyaya, başta Türkiye ve Türkiye'nin Kürt halkı ve Kuzey Kürdistan halkı ve Türkiye halklarına bir yeni norm, yeni standart, Kürtlerle birlikte yaşanan ülkelerde hayat nasıl olmalı konusunda yeni bir standart getirdiğini görebiliriz.
Peki.
Ben bu açıdan da yepyeni bir durumla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum.
Ertuğrul Kürkçü,